15 Temmuz şehitlerini anma törenleri kapsamında Haydarpaşa Garı, Taksim Atatürk Kültür Merkezi ile Galata Kulesi'nde video mapping gösterimi yapıldı. Tabii meydanlarda 15 Temmuz'un 6. yıl dönümünde dolup taştı. Yüz binler darbeye karşı tek ses, tek yürek oldu. 7'den 70'e herkes Türk bayraklarıyla sokaklara akın etti.
Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin birden şehitler biziz. Nereden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.
Tüylerim ürperdi böyle, çok heyecanlandım ama çok güzel.
Çok heyecanlı. O günlere geri dönüyoruz.
Yazılan o tarihi destan İstanbul'un simge yapılarına böyle yansıtıldı. Işık gösterileri geceye damga vurdu. Duygular tarifsizdi.
İster istemez insan duygulanıyor. Bir yara yani.
Haydarpaşa Garı, Atatürk Kültür Merkezi, Galata Kulesi. Hazırlanan mapping gösterisi izleyenleri hayran bıraktı.
Galata Kulesi'nde şu an 15 Temmuz temalı gösteri düzenleniyor ve bu gösteriyi onlarca kişi şu an Galata Kulesi'nin önünde izliyor ve bu anı ise ölümsüzleştiriyorlar video kayıt alarak.
Çok güzel. Çok heyecanlı. Güzel oluyor.
Çok duygulanıyorum. Çok güzel.
Ve saatler 00.13'ü gösterdiğinde tıpkı 6 yıl önce bugün olduğu gibi 81 ildeki 90 bin camiden aynı anda sela sesleri yükseldi. Tüyler diken dikendi. Milletin zaferinin 6. yıl dönümünde milyonlar tek yürek, 15 Temmuz ruhu sokaktaydı.
Cihan yanar sen gülen de gül oğlum.
Başkentte meydanlar doldu taştı.
Çoluk çocuk ihtiyar genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş şaşkındı millet.
Konya'da yer gök Türk bayraklarıyla süslendi.
Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum.
İzmir'de dün gece ayaktaydı. Bayrağını alan sokağa çıktı. Samsunlularsa meydanlara sığmadı. 15 Temmuz şehitleri için dua okundu.
Kudretinle yardım eyle.